Merhaba, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Gel. Evet, hoş geldiniz.
Selamünaleyküm başkanım.
Merhabalar, nasılsınız?
Hoş bulduk. Teşekkür ederiz.
Gelin buyurun şöyle.
İyiyiz. Sizi gördük, daha iyi olduk.
Buyurun. İyi misin?
İyiyim, sen nasılsın başkanım?
İyiyim vallahi ben.
Hediyeni takdim et.
Oo, bir de hediye mi var? Ya niye zahmet ettin?
Size layık değil ama naçizane.
Olur mu estağfurullah. Açayım mı?
Ay.
Tamam. Çok teşekkür ediyorum ama beni mahcup ettin.
Rica ederiz. Ne demek başkanım, size layık değil ama.
Vallahi bir de bir şey yazmışsın buraya. Çok kıymetli başkanım, size layık değil ama naçizane küçük bir hediye.
Çok teşekkür ederim.
Hanenizde kullandıkça bizleri hatırlamanız dileğiyle.
Çok teşekkür ederim.
Vallahi teşekkür ediyorum. Oo, <laughs> çok güzel ya. Harika. Güzel değil mi? Süper. Çok güzel oldu. Bunu evime asayım hemen.
Size layık değil ama hocam, bu başkanım.
Olur mu canım ya? Çok teşekkür ediyorum. Vallahi çok naziksin vallahi. Harika. Bunu hemen eve gönderiyoruz. Eve asacağım.
Çok teşekkür ederiz.
Harika. Çok güzel. Sen mi seçtin bunu?
Birlikte yaptık. <laughs>
Beraber mi yaptınız? Bir de seçmedin yaptın yani.
Evet, yapıyor başkanım. El, el işi çok düşkün.
O zaman o zaman bu benim için daha da kıymetli.
Size layık değil. El işi takı her şey.
Olur mu ya? Bunda müthiş bir emek var. Ne demek bana layık değil?
O sizin güzel görüşünüz, bakışınız başkanım.
Olur mu ya? Allah bin kere razı olsun senden. Vallahi çok teşekkür ediyorum.
Cümlemizde.
Çok mutlu ettin beni.